Arkadaşlar, geleceğiniz bölgelerde şu diken varsa bu boğa dikeni diye geçiyor arkadaşlar. Eryngium campestre bilimsel ismiyle. Bakın şurada şöyle yapraklı hali. Bir yavaşlayacaksınız. Neden mi? Bakın. Tam da bu yüzden. Bakın burada aynı şekilde o dikenden var. Diken varsa burada mantarımız da var arkadaşlar. Mantarımız da kulacık mantarı, diken mantarı, sırtı kara mantarı, yarım kulak mantarı diye geçen birçok yöresel ismi var. Bilimsel ismi de Pleurotus eryngii. Yani bizim körek mantarıyla istiridye mantarıyla aynı aileden gelen bir tür arkadaşlar. Daha önce defalarca anlatmıştık. Saptan itibaren yürür lameller. Şöyle kahverengi tonlarda veya daha açık veya daha koyu oluyor. Bir şapka, sağlam sert bir sap. Harika bir mantar kokusu. Dediğim gibi bu dikenin olduğu bölgeleri lütfen kaçırmayalım, dikkat edelim.